Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte komut bloğunu komut bloğuyla ışınlanmayı göstereceğim size. Şimdi ilk önce komut bloğuna ihtiyacımız var. Komut bloğunu almak için give isminizi yazacaksınız. Tab'a bastığınızda direkt isminiz çıkar. Sonra nokta Minecraft buraya command block diyoruz ve bir tane geliyor. Eğer şöyle yaparsanız altmış dört tane gelecekti ama kreatifde olduğumuz için gerek yok. Evet, şuraya bir tane komut bloğu koyalım. İçine girelim. İçine T P et a yazalım. Evet, buraya gelelim. Bakalım. F üçe tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle çıkıyor. Şurada görüyorsunuz. Nerede? Ben göremiyorum şahsen. Bakalım. bir sekiz bir olduğu için hani tam alışamadım bir sekiz bire. Heh, evet. Ee, şöyle yapacağız. dört yüz dokuz eksi üç yüz, üç yüz otuz dokuz. Evet. Buraya bunu yaptık. F üç kapatalım, girelim. üç yüz değil dört yüz. Nerede? dört yüz dokuz üç yüz eksi üç yüz otuz eksi üç yüz dokuz diyoruz. Bir tane düğüm alalım. Koyalım. Gördüğünüz gibi hemen buraya bizi ışınlıyor. Evet arkadaşlar, bu kadar. Çok kolay. Siz e, bir asansör yaparken kullanabilirsiniz. Ya da e, bir maden bulmuşsunuzdur. Evinize komut bloğu koyarsınız. Tabi nasıl alacaksanız Survivor'da. Hileli oynuyorsanız tabii ki. Ve böyle kolay bir şekilde e, yapabilirsiniz. Eğer sadece e, sen e, e, <laughs> Kafam karıştı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videoyu bu kadar yapacağım. İşte bu şekilde, şu şekilde yapabiliriz. Bunu kılıp buraya koyarız. Aynı şekil. Şu şekil hiç işe yarıyor mu hiç bakmadım, onu da bakalım beraber. Şöyle şuradaydı. Tam orada mı? Evet, orada. Bu şekil işlemiyormuş. Olsun. Canları sağ olsun. Evet. Bugünlük bölümü bu kadar arkadaşlar. Ee, başka zaman ee, yine Minecraft'ta ya da başka bir oyunda yine sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. İyi eğlenceler arkadaşlar.